Keloğlan Denizler Padişahına Karşı. Bir Keloğlan varmış. Bu Keloğlan'ın saçı yokmuş ama aklı çokmuş. Herkesle fikir yarıştırmayı sever, bunu bir oyun, oyun haline getirmiş. Kendi köyü Alaca, komşu köyler Bulaca, Kulaca ve Suluca yapılan düğünlere davet edilir ve akıl fikir yarışmalarında ilk sırayı kimselere bırakmazmış. Mümkün mü Keloğlan'la akıl fikir yarıştırmak? Keloğlan sorusunu sordu muydu, yarışmacılar dilsiz kesilirmiş. Bulutlar yere inse, yer göğe çıksa insanlar hangi katta bulunurlar? Yanan bir ateşin dumanı görünmese bunu kim anlar? Eller ayaklarla yer değiştirirse yürümek nasıl olurdu? Asıl adı İbrahim olan Keloğlan zekasının çokluğuyla her zaman övünen Denizler Padişahı ile akıl fikir yarıştırmak için yola çıkmış. Keloğlan yolda iki adama rastlamış. Adamlar hararetli bir şekilde tartışmaktaymış. Keloğlan bir süre adamların tartışmasını izledikten sonra araya girmiş. Durun ağalar, etmeyin, eylemeyin. Şu koca dünyada, bu dağ başında neyi paylaşamazsınız? Keloğlan'ın araya girmesiyle adamlar sakinleşmiş. Adamlardan biri Keloğlan'a sormuş. Arkadaş, nerelisin? Adın ne? Adım Keloğlan. Şu dağın ardında bulunan Alaca köyündenim. Herkes bana Keloğlan der. Söyleyin bakalım ağalar, nereden gelir, nereye gidersiniz? Adınız nedir? Bir öğrenelim. Adamlardan biri, Keloğlan adını duymuşluğum vardı. Benim adım Hacivat. Kardeşimin adı Karagöz'dür. Vay, Hacivat ve Karagöz, ben de sizin adınızı duymuştum. Nükteli konuşmalarınızla etrafınızdakileri güldürmüşsünüz diyen Keloğlan, iki ayrılmaz dostla kucaklaşmış. Daha sonra Karagöz sormuş. Keloğlan, sen köyünden çok uzaktasın. Nereye böyle? Bunun üzerine Keloğlan olanı biteni anlatmış ve sonunda Denizler Padişahı ile akıl fikir yarıştırmak için yola çıktığını söylemiş. Keloğlan sözlerini tamamladıktan sonra Hacivat karşısına dikilmiş. Be Keloğlan, sende hiç akıl yok mudur? Denizler Padişahını ben de bilirim. Akıl fikir yarışında beni yeneni altına boğarım der. Ama kimseye de beni yendin al bir çuval altın demedi. Kimseye altına boğmadı. Onun boğdurması başka türlü. Cellatlarının eline düşenin vay haline. Karagöz'ün de kızgınlık da Hacivat'tan aşağı kalır yanı yokmuş. Bir ekellerin padişahı. Biz Hacivat'la ikimiz senin emrindeyiz. Yeter ki o kötü fikrinden vazgeç. Bak yirminde varsın, yoksun. Hayatının baharındasın. Gel gitme.
Karagöz ile Hacivat uzun süre dil dökmüşler. Fakat Keloğlan'ı vazgeçirmek ne mümkün. Rüzgar diyormuş da fırtına demiyormuş. Hayalin gerçeğe, masalın efsaneye karıştığı bir anlık zaman diliminde aniden Hacivat'ın yüzü, yüz hatları gerilmiş, kaşları çatılmış ve konuşmaya başlamış. Bak Keloğlan, hiç kimse kazanma ihtimalinin sıfır olduğu bir şans oyununu parasını, bir ölüm oyununu hayatını koymaz. Karagöz'le beni az buçuk tanıdın. Yalan nedir bilmeyiz. Doğruluktan şaşmayız. Sırrını sırrımız bilir, kimselere açmayız. Hayatını ortaya koyduğuna göre bu denizler padişahını senin tanıdık veya akrabana mı bir zarar verdi? Hacivat'ın kararlı konuşması üzerine çocukluğundan beri beynini kemiren sırrı Keloğlan gözyaşları içinde anlatmaya başlamış. A, anam anlattıydı. Babamın adı Mehmet'miş. Köylüymüş ama çok zenginmiş. Ben küçük bir çocukken babamın çok zeki olduğunu duyan Denizler Padişahı babamı sarayına akıl fikir yarıştırmak için davet etmiş. Gidiş o gidiş. Babamın kendinden daha akıllı olduğunu gören zalim babamı boğdurtmuş. Ben de şimdi gidip de o zalimden babamın intikamını almaz mıyım? Bir de şöyle bir durum var. Dikkat ettim, halk arasındaki konuşmalarda padişah, kral, imparator, şah, sultan diyorlar. O kadar zalimler var ki aralarında. Zindanlar haksız yere işkence gören, karanlık ve nemli taş odalarda ömür törpülen insanlarla dolu. Olur mu böyle şey? Padişahın biri ordusunu toplayıp kendi halinde yaşayan iyi insanlarla dolu bir ülkeye saldırıyor. Yüzlerce binlerce insanın ölümüne sebep oluyor. Sonra neler oluyor? Ülkesine yeni topraklar kattı, topraklarını genişletti. Böyleleri büyük padişah, büyük kral namıyla anılıyor. Kızıl saçlı, kızıl sakallı bir korsan olan Denizler Padişahı da gelecekte büyük padişah olarak anılacaksa yazıklar olsun. Bunun üzerine Hacivat, dediğin doğru Keloğlan. Benim de dikkatimi çeker bu durum. Şu el yazması kitaplar, yüzyıllardır öncesinden kalanlar var. Tarih kitaplarında hep savaşlar var. Tarih, savaş demek olmamalı. Tarih kitaplarından savaşı çıkarın, geriye Karagöz ve Hacivat kalır. Öyle değil mi Karagöz'üm? Karagöz, sen ne diyorsun Hacivat? Bir savaşı sevmeyiz. İnsanlar neden bizi tarih kitaplarında yazsınlar? Onların aralarında bu konuşma su gibi akıp gitmiş. Daha neler konuşmuşlar neler. Özellikle babasından bahsederken Keloğlan'ın yıllardır için için yanan bir volkandan aniden patlaması yüzyıllardır süregelen bir yanlışı doğruluyor nitelikte miymiş? Düşüncede bütünlük sağlamak, aralarında fikir birlikteliği kurmalarına neden olacak, Keloğlan'ın yanına Karagöz'le Hacivat'ı katacak, yakındaki bir çiftlik sahibi onlara üç kat satacak, fazla eğlenmeden yola çıkılacak, aradan günler, haftalar geçecek, Denizler Padişahı'nın ülkesine giriş yapılacak, deniz kenarında sarp kayalıklar üstündeki zalimin sarayına varılacak ve hoş geldin, beş gittin huzuruna çıkılacakmış.
Artık Keloğlan Denizler Padişahı'nın huzurunda, Karagöz'le Hacivat salonun bir köşesinde seyirciler arasındaymış. Biraz sonra Denizler Padişahı'nın Davudi sesi salonda yankılanmaya başlamış. Benimle akıl fikir yarıştırmak için gelen sen misin? Adın Keloğlan'mış. Saçı yok olanın aklı da yok derlerdi de inanmazdım. Aklın olsa şu kadarcık halinle benim gibi heybetli bir padişahın karşısına çıkar mıydın? Bu soruya Keloğlan şu cevabı vermiş. Padişahım, saçım yoktur ama aklım çoktur. Şu kadarcık değil de bu kadarcık olsaydım bu salona sığmaz dışarı taşardım. Denizler Padişahı Keloğlan'dan böyle bir cevap beklemediği için sağına soluna bakınmış. Salondaki bütün başlar öne eğilmiş. Keloğlan ise dimdik karşısında duruyormuş. Başı dik, alnı açıkmış. Cesurmuş. Sorulacak her soruya karşılık verebilecek gibi gö- gibi görünüyormuş. Denizler Padişahı kaşlarını çatıp Keloğlan'a doğru sert bir bakış fırlatmış. Keloğlan oralı olmamış. Bunun üzerine Denizler Padişahı ayağa, ayağa fırlarken bağırmış. Rezil herif, hemen diz çök karşımda. Padişahım olur mu? Bu bir yarışma. Benim işime karışma. Şartlar eşit olacak ki tadı çıksın. Keloğlan'ın kel başında saç çıksın. Hem sen şimdi padişahlığı boş ver. Bir soru sorayım da bana akıl ver. Bu elimde yok, bu elimde de yok. Ellerimde yok olan şeyin adı nedir? Bir edensiz. Bu ne biçim sorudur? Cellatlar, alın bunu başımdan. Koparın gövdesini başından. İki cellat gelmiş ve Keloğlan'ı kaptıkları gibi sarayın yeraltı katlarında bulunan zindana götürmüşler. Gece yarısı Karagöz'le Hacivat zindana inmiş ve Hacivat uzaktan akrabası zin- zindancı başıyla görüşmüş. Keloğlan'ı salıvermesini, bu durumun kimse tarafından bilinmeyeceğini söylemiş. Hacivat'ın rıza, rızası ve verdiği on altın üzerine zin, zindancı başı Keloğlan ile Karagöz ve Hacivat'ı gizli bir geçitten saray dışına çıkarmış. Zindancı başı, bak Keloğlan, yirmi yıldır bu zindandayım. Padişahıma isyan eden, karşı çıkan, düşman olan, boyun eğmeyen yüz, yüzlerce insanın hayatına son verdim. Şimdiye kadar bir kişi bile bu zindandan sağ kurtulamadı. Hacivat'ın hatırına seni bırakıyorum. Eğer ki bir daha bu zindana gelirsen vay haline. Bir Hacivat değil, bin Hacivat gelse seni kurtaramaz dedikten sonra Keloğlan'ın ensesine öyle bir tokat vurmuş ki onu toza toprağa bulamış. Zindancıbaşı gittikten sonra Karagöz'le Hacivat Keloğlan'ı kucakladıkları gibi oradan kaçırmışlar. Keloğlan günlerce ölümle cebelleşmiş. Gitmiş, gitmiş, gelmiş. Sonradan Keloğlan biraz kendine gelince sormuş. Ne oldu? Neredeyim ben?
Bunun üzerine Hacivat, "Dağda, bayırdayız Keloğlan. Tam altı gündür kendini bilmedin yattın. Terledin durdun. Zindancı başı gitmene izin verdi." Keloğlan, "Of boynum, ne biçim zindancı başıymış o. Boynuma öyle bir tokat vurdu ki tarifi imkansız. Sanki öldürmek için vurdu." Hacivat, "Tabii öldürmek için vurdu. Seni bıraktığı denizler padişahı bir duyarsa zindancı başını en yüksek direğe astırır. Artık akıllan Keloğlan. Babanın intikamını aldın. Bunu böyle kabul et. Denizler padişahının ülkesini terk et. Var git köyüne, evine. Kur düzenini, rahat et." Daha sonra kendine gelen ve iyileşen Keloğlan'ı Alaca köyünün yakınlarına kadar getirmişler. Keloğlan'dan bir daha Denizler Padişahı'yla uğraşmayacağını sözünü alan Karagöz ve Hacivat Bursa'ya geri dönmüşler.